Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle patates tavası yapmak istedik. Şöyle bir paket but, dört tane domates, şöyle beş tane soğan. Burada da patatesimiz göz kararı, yeşil biberimiz. Şimdi bunları bir güzel yıkayacağım, doğrayacağım. Daha sonra tavamı bastırmaya başlayacağım. Fırına süreceğiz. Evet, şöyle şimdi zepselerimi yıkadım. Bunları şimdi doğrayacağım. Bir başta şöyle sarımsak. Şöyle tavuğu da yıkadım. Onu da ocağa koydum. Şöyle biraz haşlansın. Biz haşladıktan sonra bastırıyoruz. O da haşlansın şöyle, daha sonra onu da bir yemeğimi bastırırım. Evet, şimdi bunun içerisine kokusunu alsın diye bir tane soğan ekliyorum. Şöyle soğanla haşladığımız zaman kokusunu alıyor. Evet, şimdi şu patateslerin dışını iyice yıkadım, temizledim. Onları önce soyayım.
Dayı. Dayı. Seni çok seviyorum. Dayı. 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 Dayı değil mi dayı?
Berkay, gürültü yapma çocuğum.
Dayım.
Patatesleri böyle bu şekilde soyacağım.
Dayım. Dayım. Dayım seni seviyorum ben dayım.
Tavuğu da koydum, kaynıyor.
Seni çok seviyorum ben dayım.
Bir paket tavuk budu.
Dayım. Dayım. Neymiş Berkay? Dayım. Ay kurban olayım.
Şöyle. Küçük küçük sekiz tane patates. Herkes ailesinin sayısına göre, kalabalığına göre yapar. Bunun sayısı olmaz. Şöyle. Kamile.
Beko. Beko.
Şey yap. Bak o haşlansın.
Dayım.
Yetmez mi?
Yok biraz daha haşlansın. Güzel şey olsun ki.
Dayım.
Lezzet olsun. Şey et şey gitsin. Şunu şey yapsana ki.
Sen dayımsın lan.
Şimdi patateslerimizi şöyle doğruyoruz.
Evet, Allah'a dinle oğlum, aferin. Allah'a dinle oğlum.
Ezan okunduğu zaman Berkay diyor Allah'ı dinleyelim diyor. Ezanımız da okunuyor. Allah herkese ezan sesi duymak nasip etsin Rabbim. Bugün cuma, hepimizin cuması hayırlı uğurlu olsun. Allah nice cumalar görmek nasip etsin.
Yusuf. Yusuf.
Okul açılıyor artık, herkes yavaş yavaş evine dönüyor. Alıştırma şeyinde olanlar okula gidiyor, başladılar. Arda yok çocuğum burada.
Arda diyor.
Arda diyor, Arda Ceyhan'da.
Arda nereden aklına geldi?
Arda aklıma.
Arda diyor.
Şimdi domatesimizi yaptık.
Efendim oğlum. Bluz mu alsın sana? Tamam.
Şöyle biberimizi yapak. Hepsini birden harmanlayacağım.
Tamam oğlum, alsın.
Anne bir saat fotoğraf çekiyor. Böyle
Tepsimiz küçük.
bir de koyuyor bak hep bırak bırak Yusuf açma. Yusuf orayı açma Yusuf. Yusuf açma orayı.
Kamile bir seslensen.
İsmail abi.
Pencereyi açtı.
Dur.
Açsın, elleme.
Açsın.
Bir şey olmaz. Açsın, ne olacak onda?
Baba, ben arabayı götürmüşüm bir de. Arabaya bir şey mi olmuş ne?
Öyle
Yusuf ezanı dinle çocuğum. Bak Berkay ne diyor?
Babanın alacağı
Yusuf diyor ezan dinleyelim diyor.
Plakası bir de F on iki de yaptı.
Niye sen?
Şöyle hepsinin dışını yıkadım.
Evet,
Efendim oğlum. He?
Eser abimin alacağı araba buydu ya.
Evet, bizim arabadan oğlum. Evet, bizim arabadan değil.
Bizim arabadan değil. Bizim arabadan değil.
<laughs> Evet, bizim arabadan oğlum.
Değil.
Şöyle bir başta sarımsak soyup doğrayacağım. Dört tane de soğan. Soğanlar orta boy, küçük. Onun için dört tane.
Evet oğlum, bizim arabadan. Anneannem ne yapıyor oğlum?
Yapma. Ay.
Berkay.
Tamam, kapat.
Yapma ama, niye vurdun? Kapat. Ayıp ama oğlum.
Evet, şimdi her şeyi doğradım. Şimdi şöyle soğanlarımı da içine doğrayayım. Patates tavası yapıyorum. İri iri şöyle doğrayayım. Şöyle bir başta sarımsak. Onu da ekleyeyim. Sarımsağı bol olursa güzel olur. Yemeklerde sarımsak ayrı bir lezzet yapar. Şimdi bunun içerisine şöyle göz kararı yarım bardak şöyle yağ ekleyeyim. Tavuk olduğu için. Şimdi şöyle yarım kaşık salça. Salçamız biraz kuvvetli. Şöyle biber, tuz, karabiber. Onu da ekledim. Şimdi bunu bir güzel şöyle harmanlayayım. Salçasını az koyacağız. Çok koyduğumuz zaman şey oluyor. Salçası az daha lezzetli, daha güzel oluyor. Şöyle el lezzet olsun, karıştıralım. Kaşıkla karışmıyor. Tepsimiz küçük olduğu için karıştıralım iyice.
Bütün baharatlarıyla böyle karıştırdık. Her şeyini ekledim. Şimdi haşlamış olduğumuz böyle şu butları şöyle haşladığın zaman daha lezzetli, daha güzel, daha çabuk pişiyor. Şimdi o soğanı da alalım şöyle içerisine koyak. Yusuf yapma.
Pardon.
Yemeğimizin içine girer çocuğum.
Tamam. Yusuf. Nane.
Muanne ne yapıyorsun de?
Babaannem tava yapıyor. Sizin
Muanne emziği nerede çocuğumun?
Bana çıkabilir misin?
emziği nerede, nerede gördüm ben? Ha?
Çıkabilir misin?
Dur çocuğum şunları karıştırayım.
Hoşçakalın.
İyi geceler, iyi akşamlar de oğlum. Helal. Ekmek kaşık al içine. İyi ambalalar de oğlum onlara.
İyi uyumalar.
Biz yatıyoruz de.
Berkay uyuma, uyumak kötü.
Ay karabiber gitti.
Hı. Yusuf, lütfen.
Ama kötü ama.
Evet, şimdi bunun içerisine şu tavuk suyumuzdan biraz ekleyelim.
Patates düşmüş. Anne tavuk suyunu pilava da ayır.
Pilava da koyacağız. Şöyle ekleyelim. Göz kararı. Patates suyu biraz fazla çeker. Üzerine de diziyoruz butları. Bu sefer daha çabuk pişiyor, yanıyor. Şimdi bu sefer şöyle altına yerleştirdim.
Berkay gel. Koş. Yatak odasına. Telefonu alayım da geleyim. Vermeyeceğim ona telefonu.
Tamam. Elimizi yıkayalım. Cam havlu neredeydi? Elimi sileyim şöyle de. Şuraya bir tane düşmüş. Tezgahın üstü temiz. Evet, şimdi bastırdım bunu. Şöyle telefonu göster Kamil'e. Şu bastırdım böyle. Şimdi bunu fırına süreceğim. Şöyle tavamız hazır. Hadi hoşça kalın. Her baharatını da ekledim. Hoşça kalın. Evet canlarım, şimdi servisimi yaptım. Sizlere gösteriyorum. Afiyetle yiyeceğiz. Çok güzel oldu. Şöyle. Hadi hoşça kalın.
Var yok bir video çektim.
Aha. Evet, şimdi yemeğimiz pişti. Servisini yaptık. Sizlere göstereyim. Şöyle çok hoş oldu. Hadi afiyet olsun. Hepiniz hoşça kalın. Bizleri izlemeyi unutmayınız.